Değerli izleyenler, Milas'ta 23 Nisan Bulvarı'ndayız. Geçtiğimiz günlerde bu yol üstünde yol kenarının çökmesi sebebiyle bir araç yolda mahsur kalmıştı. Yine burada da görmüş olduğunuz TIR şu anda burada mahsur kalmış durumda. Aracın sahibi var hemen yanımızda, kendisine soralım. Öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun. Şu anda aracım park etmek için geldiğim yerde durdum. Ön lastik çöktü. Daha sonra gittim belediyeye müracaat ettim fen işlerine. Karayollarına gideceksiniz dediler.
Karayollarından yardım istiyorsunuz o zaman.
Karayollarına gitmedim daha. Fen işleri karayollarını yönlendirdi.
Normalde her zaman kullandığınız yol sanırım burası, koyduğunuz yer.
Evim burada. Evimin önünü koyuyorum.
Burada buraya park ediyorsunuz.
Evet, devamlı koyduğum yer. Evimin önünü park edeyim dedim. Aracım burada, bu şekil mağdurum.
Ama bugün böyle oldu.
Evet.
Buralar da daha yeni yapılıyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet, dediğiniz gibi daha önce de öbür tarafta bir aracımız çökmüştü. Onu da çekerek çıkarttılar. Biz de şu an mağduruz. Ben belediyeden bir yardım istiyorum şu an.
Evet değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde bir minibüs hemen aşağıya doğru baktığımızda bu görmüş olduğunuz yerde mahsur kalmıştı. Araçlar buralarda mahsur kalmaya başladı. Bu arada karayollarında burada çalışması devam ediyor. Bakın birkaç metre ileride bugün biraz önce yine bir TIR park etmek isterken görmüş olduğunuz gibi mahsur kalmış durumda.